Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Simülasyon T V'ye hoş geldiniz gençler tekrardan. Ee, şu anda şöyle bugün çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Şöyle gördüğünüz gibi abi. Da, e, gerçi birazdan göstereceğim de. Otobüs Simülatör on sekizdeyiz. Yani bu Simülatör on sekizdeyiz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bir bölümünü çekmiştik. Ee, hemen videoya geçelim arkadaşlar isterseniz. Haydi bakalım geçelim. Evet gençler, tekrardan şöyle oyuna geçtik. Hemen hızlıca e, alttan çeviriyorum oyunu. Hop. Gençler şöyle gördüğünüz gibi şoförümüz karşımızda. <laughs> Geçen direkt aracın içinden çekmiştik. Ee, bir şey gözükmüyordu. Bugün çok güzel oldu. Böyle aracın dışından. Şimdi aracın yanına gideceğiz. Ee, tekrardan yolcu taşımaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi yavaş yavaş şöyle araca doğru yürüyelim. De- Gerçi adamımız koşuyor da. <laughs> Geç kaldı işe, koşalım gençler. Otobüsümüz burada gördüğünüz gibi. Kapısı açık. Gelip bir temizledik az önce. Dayılar siz niye geçmiyorsunuz be? Bak hele bak bak. Abicim ne yapıyorsunuz siz burada? Geçsene dayıcım. Sığmıyor mu? Hayret bir şeysiniz ya. Bu da çalışma yapıyorlarmış burada. Neyse dur hemen aracın içine geçelim gençler dur. Lan. Ö- oyunu daha tam çözemedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle aracın içi boş arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse. Bu arada ben kulaklığın sesini biraz kısayım ya. Bayağı çok var kulaklığın sesi. Heh. Evet gençler. Hemen aracın içine geçelim hızlıca. Bu e, oyunu sevdiniz bayağı. Ben de devamını çekeyim dedim arkadaşlar. Hemen pencere şeylerimizi kapatalım. Şöyle. Başka bir şey kaldı mı? Tamam yok tamam. Evet gençler yavaş yavaş şöyle ayarladıktan sonra yolumuza çıkıp yavaş aman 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 bir şey yapmadım bir şey yapmadım. Ne oldu lan? Şöyle kalıyorduk. Heh tamam. Hemen şuradaki yolcuları alalım arkadaşlar şimdi. Oba. Duralım şurada. Aç abicim kapıları. Gelin bakalım. Bacılar.
Hello.
Ne istiyorsun abicim?
I need a few tickets, please.
Haftalık. Düzenli iki. Tamam. Haftalık. Düzenli. İki tane. Yazdır abi. Oha dört lira mı vereceğiz? Abicim şu para üstünü bir şeye hale sokun ya. Bu nedir ya? Başka var mı? Yok tamam. Bindiniz mi hepiniz? Biletler yanınızda mı lan? Alo. Şşt. Kaçak bilen yok değil mi? He? Biletin yanında mı abicim?
Is it?
Bu yolcunun geçerli bileti var.
Here you go.
Evet. Senin biletin abi?
Hold on. You saw my ticket already.
Hmm, varmış tamam. Senin var mı abicim?
Oh, sorry. Uh, must have lost it somehow.
Ne diyorsun lan? Bak bak sese bak bak bak. Nasıl gösteriyor bileti bak. Başka yolcu yok zaten. Tamam binelim.
Geç kaldık, diğer durağa da yetişmemiz lazım. Kapalılar kapalı. Tamam güzel. Şöyle aynaya bakaraktan çıkalım gençler. Arkadaki dayılar da bayağı geliyor, hiç durmuyor ha. Dayıcım. Gençler bu oyunun gelişmesi lazımdı be. Bence bu oyunun gelişmesi lazımdı ve gelişmedi. Niye gelişmedi?
Next stop, Zellerman Research Center.
Hiçbir bilgim yok. Yani gerçekten bence aman davaş lan. Bence gerçekten kim şarkı çalıyor lan oradan? Lan dayı bak döverim ha. Şarkı çalmayın lan. Müzik dinliyor ya adama bak.
The rerun of season fifteen of Winter of Passion revealed so much about what is happening now.
Ama gençler gerçekten şu oyunun gelişmesini isterdim arkadaşlar. Yani niye gelişmedi onu henüz anlamış değilim ama isterdim yani gelişmesini. Yani baksana. Çok güzel bir oyun aslında bakarsan ama işte maalesef kullanıcılar gelmemiş. Oyunda daha da geliştirilmemiş gençler. Dayıcı bak şu müziği kısar mısın? Döveceğim ha seni ha. Allah Allah. Biri yüksek sesle müzik dinliyor gençler. Bir dakika. Dur dur. Dur şuna bu haddini bildireyim. Durun gençler dur. Dayıcım bak hele bak. Bak hele bak. Dur dur. Çık lan. Bak hele bak. Kim müzik dinliyor lan? Kapat lan müziği.
Hold on. Um, uh, here. Here you go.
Zekalı. Müziği açmış bir de sonuna kadar. Allah kapat kapıyı abi. Açmış müziği sonuna kadar ya.
I fell asleep.
Yani illa buradan inip uyarmak mı lazım? Allah geç bıraktınız bizi. Diğer durağa geç kaldık ya arkadaş.
Next stop, Zellerman Research Center.
Ne biçim kaydı lan otobüs? Oo.
I was up way too late song.
Devam. Gelin abiler. Gelin bakayım. Binen var mı? Yok binen yok. Ha bu durak arızalıydı. Tamam tamam. Tamam devam ediyoruz gençler. Binen yokmuş buradan.
Next stop, North Spoke.
Northport'a gidiyormuşuz gençler. Artık ne kadar okuyabildim bilmiyorum ama akşama doğru şu an bu arada. Akşam saatleri yani. Ama oyun güzel gerçekten, ben çok beğendim gençler. Keşke daha önceden bu oyunu oynasaydık diye düşünüyorum bazen.
Yeah, some strange dialogue just to fill the silence.
Tabi biraz geliştirilmesi lazım ama en azından böyle şehir içinde belediye otobüsçülüğü yapmak güzel.
Next stop, North Spoke.
Of abicim. Gelin bakayım gel.
Gel. Ne istiyorsun?
A ticket, please.
Günlük deneyimli bir. Günlük deneyim. Pardon lan, deneyimli yapacaktım. Bir. Al bakayım bacım.
Thank you.
Rica ederim.
May I have a ticket, please?
Öğrenci bir. Günlük öğrenci bir. Tamam bakalım. Günlük öğrenci bir abicim. Sana dört lira altmış kuruş vereceğiz. iki, dört, elli, altmış.
Thanks.
Al bakalım.
One ticket, please.
Sen ne istiyorsun? Haftalık düzenli bir. Abicim muavin yok mu burada ya? Vallahi bıktık ya. Haftalık düzenli bir. iki lira vereceğiz. Al bakalım. Tamam mı? Kapat kapıları. Bindiniz mi lan hepiniz? Tamam. Hadi gidelim.
Next stop, South Spoke.
Ula oğlum, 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 oğlum. Direksiyon ne biçim tutuyor arkadaşlar? Bir şey yapsanız var ya şu an. Düz mü devam ediyoruz? Tamam. Şurada bir tane daha durak varmış. Oradan da yolcu alacağız.
Next stop, South Spoke.
Hop abicim. Biraz daha ileri gidelim. Gel gel gel. Tamam dur.
Right on time. Thank you.
Gelin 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 gelin. Bineceksiniz mi lan hepiniz? Ha geliyorlar, tamam gel.
Bye.
One ticket, please.
Gel bakayım. Ne istiyorsun?
I'm in a wheelchair.
Günlük.
I need help getting in.
Öğrenci bir. Günlük öğrenci bir, tamam. Günlük. Öğrenci bir abicim. Ya abicim. Allah Allah. Bela mısınız ya?
Thank you.
A ticket, please.
Niye biletleri almıyorsunuz önceden ya? Günlük öğrenci bir. Günlük öğrenci bir. iki, dört, e, elli, altmış.
Thanks.
Başka var mı? Tamam kapat. Otobüs doldu ha gençler. Şşt, baylar bayanlar bak hele. Rahat rahat oturun tamam mı? Güzel güzel gidelim. Tamam mı lan? Burada kimse kalmamış zaten. Şuralar dolu bir. Bunlar da geçer gideriz. Hadi bakalım. Kapat abicim kapıları. Hadi devam ki. Mersomuzla güzel bir yine bir sefer atacağız. Aman ha, dayıya vuruyorduk az kalsın. Allah dayıya vuruyorduk.
Next stop, Stalker Square.
Stagger Sway.
Last stop.
Let's out.
Please leave the bus.
Bas. İngilizce bilmiyorum abicim ben. Yine durduk. Fizikler de iyi bu arada arkadaşlar yani.
Really?
Onu fark ettim.
Why? You're not in on any of the fun.
Gerçekten fizikler de çok güzel.
At best, you're some random N P C.
Gacı bir sus ya, bir sus. Allah Allah. Ne diyorsun lan dayı? Tövbe bismillah.
Sağa solu tutun.
Next stop, Stalker Square.
Bak kayarsanız benden değildir gençler.
Last stop. Please
Oo,
Right on time.
leave the bus.
aç kapıyı abicim. İniyorsunuz mu hepiniz lan?
Thank you.
İnin bakayım. Son durak mı? Son durak kara toprak.
See ya.
İnin bakalım. İn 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 in. Aferin size, in bakalım. Güzel. Gençler son durakta otobüsü bıraktık. Şimdi bir gidip garaja bırakacağız otobüsü. Bakayım bir aracımızda bir şey var mı? Aracında bir şey yok araçta. Tamam güzel. Güzel güzel. Mersomuz güzel ya gençler. Hemen bir bakalım çöp möp bırakmışlar mı? Şu kapıyı bir kapatamaz mıyız ya? Kapat şu kapıyı bir. Çöp bırakmışlar mı? Yok. Tamam güzel. Neyse güzel gençler. Son durağa gelmiş bulunmaktayız. Şöyle son durakta kaldık arkadaşlar. Kapıyı açayım tekrardan. Garaja da artık o bisikletler de güzelmiş ha gençler. Evet gençler, bu bölümümüz de böyle oldu. Ee, güzel bir bölüm oldu. İnşallah tekrarı gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum beyler. Bay bay diyorum. Bye.